Yalnız mıyız general?
Evet, yalnızız. Kimsin sen?
Marcus. Soylu bir ad, ha? Marcus. Doğum yeri Fransa. Doğum tarihi on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Anne adı bla bla bla. Baba adı bla bla bla.
Bana bak. Kes şunu. Soytarılığı bırak da ne istiyorsun onu söyle.
Ben de memnun oldum general. Şimdi sizin hapishanelerinizde bizim örgütümüzün önemli bir adamı var.
Kimden bahsediyorsun?
Adı neydi? Ha, Mahvan. Onu bize vereceksin.
Öyle bir şey asla mümkün değil. Öyle azılı bir teröristi sana asla vermem, asla.
Onu vereceksin general. Onu bana vereceksin ve sonra senden istediğim ikinci şeyi gerçekleştireceksin.
Ha bir de ikincisi var öyle mi? <laughs>
Söylediğim adamı serbest bırakacaksın. Sonra kendini öldüreceksin.
Kendimi mi öldüreceğim? Ya sen psikopat mısın?
Evet, kendini sen öldüreceksin. Kamuya açık bir yerde son duanı edeceksin. Ondan sonra kafana sıkacaksın. Beylik tabancanı alacaksın. Herkesin gözü önünde kafana sıkacaksın.
Sen kafayı yemişsin.
Askerlerini kurtarmak için bunu yapmaz mıydın? Çok şey istemiyorum Kutalmış. Sadece tek bir kurşun kafana.
Hayır komutanım, sakın böyle bir şey yapmayın. Biz bu şerefsizlere pabuç bırakmayız. Sakın komutanım.
Susturun şunu artık. Şerefsiz! Adiler! Toprak!
Oğlum iyi misin? İyiyim. Ha? İyiyim.
Evet. İntihar edeceksin. Özel Kuvvetler Komutanı bir general sırf kendi beceriksizliği yüzünden birçok askerinin ölümüne yol açar ve buna dayanamayarak intihar eder. Çok acıklı. Vah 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 vah. General Ahmet
Kızım ne arıyorsun burada? Buraya kimse girmeyecek demedim mi?
Kutalmış.
Özür dilerim komutanım.
Çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Evet. Mahvanı bize vereceksin. Ve sonra ben senin yasını tutacağım. Anlaşma bu. Yoksa askerlerinle vedalaş. Korkma. Sana vakit vereceğim. Sonuçta bu hiç kolay bir karar değil. Ama sen hep şehit olmak istemez miydin? Yoksa hepsi numara mıydı? Kutalmış. Mahvanı bize vereceksin. Kendini öldüreceksin.
Yaşar Albay nerede oğlum?
Ana kumanda odasındalar komutanım.
Haber ver çabuk gelsinler.
Emredersiniz.
Mahvanı bize vereceksin. Kendini öldüreceksin. Mahvanı bize vereceksin. Kendini öldüreceksin.
Komutanım.
Albayım, <clears throat> bu herif bizden mahvanı istiyor.
Mahvanı mı?
Evet. Eğer onu vermezsek askerlerimizi öldürecekmiş.
Komutanım, o terörist iki karakol baskını yönetmiş, asker katili bir...
Albayım, bunların hepsini biliyorum ben. Zaten bunun mümkün olamayacağını da söyledim ona. Kızım, sinyallerden yer tespiti yapabildik mi?
Üzerinde hala çalışıyoruz komutanım.
Devam et. Turan timi hazır olsun. Yer tespiti yaptığımız anda hemen intikal edecekler.
Emredersiniz komutanım.
Emniyetle de irtibata geçelim. Bu mahvanı hapishanede bir konuşturmaya çalışsınlar bakalım. Markus'la ilgili bir ipucu bulabilecek miyiz? Bir de eski soruşturma dosyalarını karıştıralım. Bakalım bir bağlantı çıkacak mı?
Emredersiniz komutanım.
Ne olursa olsun çocuklarımı senin elinden alacağım. Şerefsiz.
Komutanım çok kanaması var.
Tampon bile yaptırtmadı şerefsizler. Komutanım. Nasılsınız?
Acı patlıcanı kırağa çalmaz başçavuşum. Biz şerbetliyiz. Bir çizik öldürmez bizi.
Evelallah komutanım. Evelallah.
Komutanım, sence Kutalmış Paşa ne yapacak?
O mahvan şerefsizini bırakmayacağı kesin gözümde. Ama işte diğeri için.
Yok komutanım yok. Diğerini söyleme bile. Olmaz öyle şey. Olmaz. Yalnız komutanım, bizim buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Sakin git gözüm. Sakin. Çok kalabalıklar. Komutanın durumu da iyi değil. Çok kayıp veririz. Ama bakacağız bir hal çaresine.
Bagir nerede?
Dışarıda hazırlık yapıyor.
Hadi söyleyin, çabuk olsun. Oyalanmasın. Geç kalacağız.
Sıfatına tükürdüğüm.
Komutanım, acaba bunlar ne planlıyor?
Vallahi bundan çok hayır çıkmaz gözüm. Var bir çukurluk ama hayırlısı.
Haydi beyler, haydi acele edin! Acele edin! Komutanım, bu Mahvan'ın dosyası. Daha önceki sorgularında Markus'la ilgili herhangi bir ifadesi yok. Ayrıca örgüt bağlantılarında da Markus'a dair hiçbir şey belirtilmemiş.
Peki biz yeniden sorgulanması için irtibata geçtik mi emniyetle?
Evet komutanım.
Aylar sonra sizi buraya getiren nedir acaba? Ne oldu?
Bunu tanıyor musun?
Tanımam gerekir.
Soruya cevap ver. Tanıyor musun, tanımıyor musun?
Uzun süre kapalı kalınca insanın beyin hücreleri ölüyormuş, biliyor musun? Diyorum ki şöyle bir çıksam, hava alsam, belki hafızam yerine gelir. Ne dersiniz beyler?
Komutanım, yer tespiti yapıldı. Koordinatları aldık.
Harika. Hemen harekete geçelim.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim. Ne oluyor? Turan Tim operasyona çıktı.
Sanırım sahadaki timimizle irtibat kesilmiş. Teröristlerin eline düşmüşler.
Nasıl ya?
Bu İlyas'ın da içinde bulunduğu tim mi?
Evet, Kartal timi.
İlyas da yani. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Sabah beş tane şehit veriyoruz. Bir timimiz teröristlerin elinde. Ve biz burada ne yapıyoruz?
Selçuk bir sakin.
Kılıç timi nerede komutanım? Efsane Kılıç timi nerede? Biz burada parça parça dağılırken Kılıç'ın diğer adamları nerede? Kılıç timinin diğer adamları nerede?
Evlat, aç kapıyı.
Bugün açacak mı dersiniz paşam?
Bilmiyorum Burcu kızım, bilmiyorum. Ama o benimle konuşuncaya kadar buraya gelmeye devam edeceğim. Evlat, aç kapıyı. Aç. Aylardır buraya geliyorum. Hiç olmazsa bir yüzünü göreyim. Aç kapıyı, aç. Kopuz, aç kapıyı. İ- İbrahim, kapıyı aç.
Bu yaşlı yüreğim, bu yaşlı yüreğim buna daha ne kadar dayanır? Ama senden vazgeçmeye niyetim yok benim. Babalar evlatlarını asla terk etmezler. Senin burada kendini diri diri gömmene izin veremem ben. Evlat! Aç kapıyı, aç kapıyı, aç evlat, aç, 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 aç evlat.
Komutanım bakma o tarafa komutanım. Allah hakkı için yüzünü çevir komutanım. Komutanım ne olursun. Abi! Herkes mevzu olsun!
Komutanım şehidimiz var.
Lan Galip!
Madem bu kahpeler bizi kanla sınıyor, o zaman o kan nasıl dökülür onlara göstereceğiz. Anlaşıldı mı?
Lan! Komutanım Hakan vuruldu.
Komutanım şehidimiz var.
Size vereceğim emir açıktır. Gidin ve o gözleri o...
Ağır yaralımız var. Güney tarafındayım. Ağır yaralımız var. Dayan aslanım. Dayan koçum.
Ben savaşçıyım komutanım. Savaştım.
Ben burada duramam komutanım. Masa başında yapamam komutanım. Bu çok ağır, çok ağır.
Dikkat! Bu şehidin naaşı soğumadan bu iş bitecek.
Kılıç.
Şehidimiz var.
Kardeşimin katilini bulun komutanım. Söz verin bana komutanım. Söz verin.
O baş, o gövdeden ayrılacak. Emredersiniz komutanım.
Emre!
Murat.
Hayır.
Komutanım, başlamaya hazırız.
Allah yardımcınız olsun yüzbaşım. Başlayın.
Emredersiniz komutanım. Hadi beyler, harekete geçiyoruz.
Şimdi.
Bomba var, herkes dışarı!
Astsubayım, hemen ulaşmaya çalış onlara, çabuk.
Emredersiniz komutanım. Komutanım! Komutanım beni duyuyor musunuz?
Ay Yıldız. Komutanım duyuyor musunuz beni? Komutanım orada mısınız?
Komutanım yaşıyorlar.
Yüzbaşım iyi misiniz? Tim iyi mi?
İyiyiz komutanım. Sadece çok hafif birkaç yaralı askerimiz var. O kadar.
Çok şükür. Peki Kartal timinden herhangi bir iz, bir ipucu?
Maalesef komutanım. Kartal timi burada yok. Ya da önceden bizim geleceğimizi öğrenmiş. Götürmüşler burada. Birkaç teröristle bizi tuzağa seçmeye denediler. Ama hallettik.
Hemen timini oradan çıkar yüzbaşı.
Emredersin komutanım. Beyler! İyi misiniz?
Bizim orayı bulacağımızı biliyordu. Bize tuzak kurdu şerefsiz.
Tahmin ettiğin gibi general adamlarını yollamış.
Sonuç?
Tuzaklanan binaya girmişler. Ama ölüp ölmediklerini bilmiyorum.
General benim ne kadar ciddi olduğumu anlamadı galiba. Onlarla tekrar bağlantı kurun. Ama bu sefer sinyal seviyesini zorlaştırmak için ne numaranız varsa yapın. Artık Çin üstünden mi bağlanırsınız, Rusya üstünden mi bağlanırsınız? Ne yapıyorsanız yapın. Bir tuzakla daha uğraşamam. Sizin o generaliniz kiminle dans ettiğini bilmiyor galiba. O kendi kafasına sıkacak. Ben de keyifle seyredeceğim.
Ulan senin var ya.
Sakin git gözüm, sakin, sakin.
Bağlantı hazır.
Sen de hazır ol. Onları usulünce uyaracağız. General, şu gerçeği anlamanı istiyorum. Ben istemedikçe sen beni bulamazsın. Ayrıca ne kadar ciddi olduğumu sınamaya kalkma. Lan! Ay!
Lan şerefsiz!
Allah senin belanı versin lan pislik!
Seni ellerimle geberteceğim lan.
Ne oldu general? Sesin kesildi. Bu sadece bir uyarıydı. Ama ilk yanlış hamlende askerlerin teker teker beyinleri uçacak, haberin olsun. Şartlarımı söyledim. Dediklerimi yapmaktan başka şansın yok. Zamanın azalıyor. Kutalmış.
Şartlarım dedi. Başka şartları da mı var komutanım?
Bir timimi kaybettim. Bunu da kaybedemem. Olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.